Reisler, arkadaş şöyle bir bondan savaş yaban domuzları atmış. Ben ne olur ne olmaz ben iki tane mi alsam? Bir tane yeter herhalde. Bir tane bir ondan aldım. Gördüğünüz gibi. Yani şu an app kuponlarıyla almaya kalksam 50 app kuponları zaten 1.89. Ben oraya 50 app vereceğim. 89 M karım var. Hiç de gerek yok fazla para harcamaya. Altın balık sandığı açacaktım birazcık. Efsunlardan küpemin 3 efsunu var. Kalkanımda daha sersemi yok. Bunları halletmem lazım. Her zaman ortalar daha ucuz olur. Ama bunlar değil. Bunlar tek açım. Bunlar dolandırıcı. Bak bu adam ne güzel emeğiyle koymuş. Biz genelde kontrol ederek alalım da. Bazen bir tanesini iki açım, devamını tek açım atıyorlar. Metin 2'de kimseye güvenmem. Şöyle bir önce bir 5 tane alalım. Pelerin, pelerin, iksir, madalya, lider, kritik delici, fişek topacı, delici. Bir de alt Eren Seto sandıkları aslında bunun içinden 3 tane bağımsız efsun atıyor. Bunların açımı 2. Bunlar da dolandırıcı. Bunların açımı 2 tane de bunları açmak istiyorum. Yani 3 tane bağımsız efsun. Esna Market efsun atıyor bunlar. Bir tane açtık. Kan taşı, eski tahta kutu, demir kutu, eski tahta kutu. Şuradan da eldiven ver bari. Yani bizim efsun kazanmamız lazım. Efsun kazanacak en güzel oldu. Altın balık sandığı. Bunun içerisinden çıkan belki demirci bile bizim işimizi çok fazlasıyla görür. Ben sadece onun birazcık hem göstermek hem de denemek için açtım açık söylemek gerekirse. Kuşağımızı pazara atacağım. Yani tek tek alıp açıyorum. Belki biraz uzuyor videomuz ama fazla para da vermek istemiyorum. Bir tane de şansa da olsa bir tane denemek istiyorum. Olmadı ben çıkınca geleyim. Bir tane efsun aldık şu an. İkinci efsunumuz geldi. Bu da son sandığımız olsun. Zaten para kalmadı.
Şöyle bir tane atalım. Ölümsüz, şeytan, ork, her şeyden geldi ama sersem bunda da yok, bunda da yok. Denemiş olduk bir iki tur şansımızı. Şunları yere atalım. Artık zenginleştiğimiz için bunları yere atabiliyoruz. Ben biraz pazarımızı düzenleyeyim. Biraz sonra metin farmına başlamayı düşünüyorum. Onlara başlayayım. Tekrar kayda gireceğim. Reisler, son geliştirmelerden sonra hesabın hasar artışını merak ediyorum. Şöyle bir skillimizi yakalım. Sadece bir kuşak yaptık. Sonra binekle de hasarımızı deneyeceğim. Kuşak hasarımızı simyasız bir şekilde 2.5, 2.600, simyalı bir şekilde 3.5, evet 3.500'ü gördüm. 3454, 3500, 3600 mü gördüm, yanlış mı gördüm? 3500'ü kesin gördüm ama. 3500 hasarlarına getirmiş. Bir tane daha metin bulayım. Şurayı toplayayım, yerde bir tane de yakmalık taş vardır. Aynen, yaşam taşı. Şimdi de bir de domuzla deneyeceğim hasarımızın ne kadar arttığını. Bu domuza bir tane mono yansıtacağım. Şamandaki monoyu yansıtma ihtimalim var. Düşüncem öyle. O yönde yani. Sonuçta şamanı sağdan sola yürütüyoruz sadece. Hani ona bir tane siyah hat çıkarsam da olabilir. Ama ikinci metin sanırım daha düş değil mi? Ya da biri mi kesti artık bilmiyorum. Yani şu an bulamıyorum. Ben bulayım geleceğim. Reisler, simyamızı açalım. Boştayken simyanın boşa zaman gitmesini sevmem. Bir tane şampiyon bir adam metin kesiyor burada gene. Yani bizim böyle garip garip şeylere denk gelebiliyoruz. Domuzumuzda da 3700 bantlarını görüyorum. 3600'ü gördüm. 3650'yi gördüm ama 3700'ü daha göremedim. Yani bunu da zaten direkt metini eritiyoruz artık. O kıvama gelmişiz. Domuzumuz bize güzel bir hasar kattı. 200 hasar yani iyidir. Hasar arttıkça, canavar oranımız arttıkça canavara yani metine vurduğumuz hasar daha çok artıyor. Artık kostümlerimizi, kuşağımızı bize, ha, bu adam değil, bu adam otomatik havada metinini kesiyor. Reisler, birazcık kulede farm attım. Baktım çok fazla düşen bir şey yok. Bir tane söz yüzüğü görevi yaptım. Nereden para çıkarsa çıksın. Yani birazcık cebimize para koyalım istedim açıkçası. Az önce de buradan geçerken bir yerlerde bir tane katil metni gördüm ama yanlış mı gördüm, doğru. Biri atmış buraya bir katil metni. Şu kapıların herhangi bir yerindeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, aha, aynen. Bu da ateşli bir metin. Şimdi içeri denemek istedim açıkçası.
Ateşe karşı direncimiz burada belli olur. Dediğimiz hasarlar falan. 2, 1, 5, 4. Hesap ateşe karşı direnç konusunda oldu. Yani bunu artık hemfikirim. Yarın bir tane daha sözcüğü görevi yapıp 6 won, hani ya belki 2, belki 3 tane de yapabilirim. Yani totalde bunu da pazara atacağım biraz sonra. Yani bir getiri sağlamasını istiyorum. Şöyle metinimizi kesmiş bulunmaktayız. Beceri kitabımız, savuşturmamız. Zaten başka bir şey atmaz bize şu an. Evet. Pazarda satışımız oldu. Onu da göstereyim şu arada. 2.43M. Şuraya bir antika işimiz vardı. Onu attım ben. Onun parasını da şöyle alalım. 21,5 won paramız oldu. Şu anki hedefim petimi de kasıyorum yani. Skillimizi Grand açmak. Grand skill'le hesap kasımları yapacağım. 10-12 gün boyunca, belki de 20 gün boyunca simya setimizi bitirmek istiyorum. Simya setimizi bitirdikten sonra ondan sonraki yol haritamızı çizeceğiz ama şu an ilk önceliğim simya setim. Pardon, ilk önceliğim hava kılıcı öfkeyi grand açmak. Ondan sonra öfke belki kalabilir ama hani yavaş yavaş açabilirim ama hava kılıcını en hızlı şekilde açmayı düşünüyorum. Kalkanımıza efsun getirmek, sersemden bahsediyorum bu arada. Hani olursa da hani zannetmiyorum ama zaten lider artı ve sırlar yüzüğü takacağım için herhangi bir tılsım falan eklenti çıkarmamızın gereği olduğunu düşünmüyorum. Zaten onlarsız bir şekilde 3K'ya yakın, 3.5K, 4K'ya yakın bir hasar çıkarıyoruz. Bunun haricinde bir de hava kılıcı P olacak. Bu da güzel bir şey. O yüzden diyorum. Daha bir gelişme olursa kayıt açarım. Reisler, şöyle bir olay oldu. Arkadaş alttan yazıyordu. Şuradan da göstereyim. OPS'i bulup info verene bir 10 vereceğim diye ben de işte yerini ciddi anlamda bildiğim için direkt geldim CH3'te. Zınk elimde koymuş gibi buldum. Hatta yazdım arkadaşa. Kampanya devam ediyor mu diye. Gelecekmiş arkadaş. Gelirse bir won'unu alırız. Vermese de canı sağ olsun. Sonuçta bulmuş olduk. Başka bazı insanların işine yaramış olduğu bilgi. Bildiğim kadarıyla şöyle bakıyorum.
Bildiğim kadarıyla bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta ve şu tarafta, hani elimde gösterdiğim noktalarda, iç noktaların şu üst üç köşede çıkıyor bu arkadaş. Hani bu da böyle bir bilgi olsun, aklınızda bulunsun. Bu zaten wikilerde falan rahat rahat çıkar karşınıza. Yani yazsanız da ya da herhangi Google yazdığınızda da bu harita muhtemelen karşınıza çıkar. Ben de bakmıştım haritadan bu yakın bir süreçte. Bilgisini vereyim dedim. Vallahi arkadaş geldi, biri onunla verdi bu arada. Kesesine bereket. Reisler, şöyle ismi gitmeden bir alayım ben şunu. Uygulamayı açayım edeyim derken ismi gidecekti ki gitti. Nesne Efsun'la etkinliğimiz başladı. Hazır kalkanımızda Efsun yokken birazcık farm atayım, hani Efsun kasayım istedim. Şu an farmdayım. Güzel bir hasarla farm çıkartıyorum. Simyayı da arada bir açıp arada bir kapatıyorum hani süresi gitmesin diye. Böyle gelişmeler oldukça part part alırım kayıt. Reisler. Bir arkadaşımız katta kasan var mı 1.75 yazdı. Valla ben de açıkçası bizi gelir dönüşmesi açısından kabul ettim. Şöyle yazayım. Tamam. Reis, takacağım şimdi. Saati 3.30 ondan kasıyorum. Bilgisini vereyim istedim. Şöyle bir tane Efsun kasabildik. Onu da şöyle bir deneyeyim. 5 yarı 6 zeka. İnşallah sersemden sıkıntı yaşamayız. Reisler, hesabımızın çok beğendim şeyini, nasıl performansını. Şu an bir de şeye odaklandım. Çok sersemiyorum, kesemiyorum. Ölmüyorum da kesemiyorum da çok şu an fazla sersem olmadığı için. Şu isimleri bir saklayayım. Hesabımızın yani durumunu çok beğendim şu an. CH3 yazayım. Hiçbir şekilde ölme gibi bir can azalma gibi durum söz konusu değil. 101 ateşle zaten çok düşünmüyordum ama hani biz işimizi garantiye aldık. Saatlik 3.5 won'dan kasıyorum şu an. Normalde 4 won çektim. Hani yeni başladım, param yok falan söyledi ama biz yardımımızı edelim elimizden geldiğince arkadaşımıza. Ne onun gönlü kalsın ne de biz üzülelim. Biz ekmeğimizdeyiz. O da ekmeğinde. Bu arada izliyorsa selam olsun buradan arkadaşa da. Bir an önce şu kalkana sersem getirmem lazım. Hani performansı tam manasında alamam için açıkçası. Şu anlık böyle devam ediyoruz. Bir gelişme ya da bir güzel bir senaryo bir şey olursa tekrar kaydı açarım.
Reisler, çarkasımız devam ederken şöyle bir şurada gösterebilirsem hakim kuşağı satıldı. Bilginiz olsun. 4.5'tan koymuştum. Güzel bir ticaret. Kasımız devam ediyor. Bu arada arkadaş da 58 olmuş. Sivas. Severim. Reisler, ikinci saatimize başladık. İkinci saat, yani birinci saatimiz bitti. İkinci saatin ücretini aldık. 3.5 won'dan. İlk 3 won alıyoruz. Sonra 4 won alıyoruz. Yani won bozdurmamak için. Sonuçta buraya kadar gelmiş insanlar 50'lerin peşine düşecek kadar değildir. O yüzden içimiz rahat, gönlümüz rahat. Çok temiz, güzel bir insan. Videoyu izliyorsa tekrar tekrar söylüyorum. Selam olsun. Böyle güzel gelişmelerle devam ediyoruz. Kalkanımı değiştireceğim. İlk etapta bunu bir değişmesi lazım artık. Yani bu bazen sersemmiyor. Tam verim alamıyorum. Hoşuma gitmiyor. Yani insanların da hakkına girmiş oluyoruz böylelikle. Belki bir dakikası, belki 1,5 dakikası insanın gidiyor orada. Olmaz. Bugün inşallah şu an hem yan taraftan sözlükleri görevini yapıyorum. Burada böyle çark asarken bir yandan sözlüğü görevini bitirmeye çalışıyorum. Bir tanesi bitti, bir tane daha yapıyorum. Totalde iki tane sözlüğü satılacak bugün. Umarım hızlı satılır. Pazarımızda da güzel bir satış var. Şu odaya geçince satışımızı göstereceğim. Şöyle şu odaya geçelim. Arkadaşı da bekleyeyim. Geldi o da. Şöyle satışımızı göstermem gerekirse. 7 won 191 M, yani 8 won 91 M gibi bir satışımız var. Şunların fiyatlarını düzenleme getireceğim. Bunları daha satılmadı bu fiyattan. Bunlar da satılsaydı zaten G açıp, yani tam verim almak için G açıp çıkacaktım. Ama nasip kısmet böyleymiş. Şu anda da çok güzel bir hasarımız var açık konuşmak gerekirse. Şuna geçelim. Şöyle göstermem gerekirse 4.5, hani kritikte 4.5 bu arada. Kritik 2300, 2400. Yani bu Grandmaster, Perfect Master şeyine geldiği zaman, skillimiz Grand ya da Perfect olduğu zaman daha da fazla hasar olacak. Yani 6 6 6.5K'lara çıkar gibi hissediyorum. Daha fazla kaydı uzatmayayım. Bir saatlik çark kasımının sonrasında tekrar kayda girerim. Reisler, dünya boss'u yakaladık ama gerçekten şampiyonlar geçidi bura. Biraz kasıyor etraf. Şuradan kısa basıp ismini kapatırsam biraz daha rahatlar.
Yani gördüğünüz gibi ne kadar güçlü olursak olalım yerden kaldırmıyorlar bizi. Birazcık denedim. Hani vurmaya falan da bunların yanında bir kanca <laughs> vurabilmişim. Yani şu alana ortam çok güzel. Ortam şenlikli ama yakında var bizim planımızda. Biz de bir şeyler yapacağız inşallah. Yani kimseye meydan okumak değil tabi amacımız ama buradaki çoğu hesaptan bir tık belki öne geçebilecek planlarım var. Adamlar kesti zaten, ellerine kollarına sağlık hepsini. Tek güldüğüm insan hani son dakika aklıma geldi. Şurada biri var. Nerede? Bizden, bizim bayraktan bu arada. Herifin ismi Kaddafi. Aha. Kaddafi Reis herifin ismi. Hani hiç mi korkmuyor acaba benim başıma bir şey gelir mi bu nickten diye. <laughs> Kaddafi Reis nedir ya? Demir kutu atmış, onu ben tızlayabilirsem. Şimdi alayım ben. Aldım. Eldiven ver. Tek de Ahmet'in taşı yüksek. Vallahi Metin. Bunu da açarız birazdan atarız. Burada biraz sonra kavga var. Reisler kendimize bir 50 kuponu aldırdık. Arkadaşıma verdim parayı. Çünkü ticaret camı bittiği için alamadım ben. Şöyle tüm ürünlere gireceğim. Hızlı indirimlere girdim. Ticaret camı almam gerekiyor kendime. Ticaret camı. Ticaret camımız bitmiş. Şuradan 39 hep bir ticaret camı alıyorum. Bir de şuradan indirimli ürünlerden 16 hep kaldı mı çok güzel. 15 günlük de bir genişletilmiş depo alacağım. Çünkü depo artık sıkıntısı çekmeye başladım. Hem iki envanter hem tek depo çanta sıkıntı olmaya başladı. Orayı 3 yaptık. Yakında burayı da 3 yapacağız. Aktif olarak da şu simyayı kapatmışım. Heh. Aktif olarak da kor etkinliğimiz var. Devam eden. Şu an Yakut çıkarmak için kor etkinliğimize koşturuyorum. Bugün akşam 2 günlük kor eventimizi yani ETP'mizi yapacağız 2 günlük. Oradan inşallah bir Yakut çıkarsa bu akşam nasibimizde varsa bir grandımızı açacağız. Şu an pazarda hala 7 won 191 M var. Onu da üstüme alıyorum. 35 won gibi bir total paramız oldu. Şimdi burayı düzelteceğim. Belki burayı düzeltirsem de direkt alabilirim. Şuranın piyasasını düzelteceğim. Burada satılacak iki tane hava kılıcı. Hava kılıçlarını biriktiriyorum bu arada. İkisini de ben düşürdüm. Özet geçeyim dedim. Bugün çok fazla bir şey yapamadık. Bir en son katta çar kasmıştık. Şu anda hala kasacak birilerini arıyorum. Bakalım. Nasibimizde artık ne kadar ilerlemek varsa o kadar ilerleyeceğiz.